Kanalıma hoş geldiniz. Pardon, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir video video çekeceğim. Arkadaşlar bu videonun adı şöyle olacak. İz yani şöyle böyle ilk başta böyle iğrenç yaparsınız parkur, değil mi? Evet, yani şey ama sonra gittikçe prolaşırsınız. İşte ben de öyle bir video çekmeyi düşünüyorum ama tabii ki böyle hani iğrenç tiktokerden güzel tiktoker'a diye çekmeyi düşündüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı, abone ol, abone ol, olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Ama isterseniz yani sizin kararınız bu. Dislike de atabilirsiniz. Yani sizin kararınız bu. İlla böyle e, böyle dislike atmanıza gerek yok arkadaşlar. Neyse. E, hemen pijamalarımı giyip yatağa gidiyorum. Ha, piş. Piş. Ne yapsam iyi olur. Ay, ay. İyi ki bu kaskı takmışım ya. Yine kafamı vurdum duvara. İyi ki bu kaskı takıyorum hep yatmadan önce. Neyse şu kaskı hemen hemen çıkarıp şuraya koyayım. Çıkardım. Ha, bu normal görüşüm benim. Çok güzelim ya, değil mi? Evet, çok güzelim kes. Özellikle gözlerim. Evet. Kesinlikle. Hmm, şuradan elimi yüzümü yıkayayım. Yıkadım. Çıktım çıktım ama, ama göremiyorum ki. Ay. Gözlüğümü takmam gerek. Neredeydi şu gözlüğüm? Şu alt çekmecelerdeydi. Bir bak bakayım. İşte gözlüğümü buldum ve taktım. Bu benim doğal güzelliğim. Hep doğal güzelliğimle giderim okula. Hemen hemen şurada okul kıyafetlerimi giyeyim. Neredeydi ya benim kıyafetim? Heh, şuradaydı. Alayım şunları. De kesinlikle harika oldum. Herkes beni çok beğenir. Hmm, şuradan bir muz yiyeyim. Yum yum yum, kabuğu da güzelmiş. Kabuklu yiyeyim bari. Bitti. Neyse, boşver. Hmm, şimdi ne yapsam? Hmm, ne yapsam ki? Aa, çantamı, çantamı almayı unuttum. Doğru ya. Şuradan, şurada çantamda. Sırt çantamı taktım. Bir yer gözükmüyor ama bu dünyanın en güzel sırt çantası. Ayı.
Çıksam iyi olur. Ama perdeleri açmayı unuttum. Dur şuradan açayım hemen. Açayım. Evet. Perdeleri açtım. Kapıyı kilitleyeyim. Çık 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 çık. Kilitledim. Evet. Harika. Ay. Neyse o. Ya hiçbir arabam yok. Doğru ya. Okula yürüyerek gideyim. Ay çok yoruldum. Koşmaya devam. Aslında dünyadaki en güzel kız benim. Ama hiç zengin değilim ya. Dünyadaki en güzel kız benim aslında. Ay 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 kalp krizi geçireceğim ya. Çok yoruldum. Merhaba arkadaşlar. Hiç kimse yok. Aman ya. Neyse şurada gitar çalayım. Hmm, aman. Üf, çok çalıyorum zaten, herkes öyle der bana. Şu işlemi çözmem gerek. Dünyanın en zor işlemini ne yazayım? Kendi işlemlerimizi çözüyor. Şuraya bir işlem. <laughs> Öğretmen tahtaya çok zor bir işlem yazdı. Bu çok zor bir işlem, inanamıyorum. Of ya. İnanamıyorum, bu çok zor bir işlem. Um, ya. Acaba cevabı on iki bin dokuz yüz mü acaba? Yok ya. bin dokuz yüz seksen bir. Hmm. Mm-mm. Hmm, eksi bir. Aa evet. Belki eksi birdi. Hmm, yazayım en iyisi. Şuraya. Hmm, aslında iş, işlemin cevabı bu olması gerek. Evet, artık okuldan gidebilirim. Bay bay arkadaşlar. Okul çok kısa sürdü. Aa, yine yürüyerek gitmek zorundayım. En azından şuradan gidebilirim. Aa, burada polisler var. Bir bakayım neden varmış. Havuz keyfi mi yapıyorlar acaba ya? Hı. Neyse şuradan gideyim bari. Yolumu da uzattım ama. Neyse. Ben burada ne görüyorum böyle? Acaba bunu alsam mı? Yok ya, gitmiyor.
Herhalde şeyin gitmiş. Ee, bir şey neyse boş ver. Ya yanlış yola gelmişim. İnanamıyorum ya. Benim evim neredeydi? Ay, ay, çok yoruldum. Çok yoruldum. Ay, ay, ay. Neyse, şurada, şurada bir skuter var. Hemen ona bineyim. Şurada bir skuter var. Oh be, skutura bin. Oh be ya, ya skutura bindim. Vallahi çok e, çok eğlenceli ve kendimi yormadan gidebilirim. Yahoo! Acaba şuradan mı gitsem ya? Oradan gideyim. Aa evet, burası gitti. Ben çünkü okula orada oradan gelmiştim. Evet. Buradan böyle böyle dönüyor. Heh, evet. Evim burası. Şuraya skuterumu bırakayım. Şuraya. Aa, doğru kapıları kilitledim. Hemen şunun kapısını. Evet, buraya skuterumu bıraktım. Şimdi buradan gir gireyim eve. Aa, dışarıda kalmışım. Aman canım, buradan girebilirim. Hemen şuranın kapısını da açayım. Evime geldim sonunda. Oh be. Ne kadar rahat. Hemen şu çantamı çıkarayım. Şu, şuraya koyayım yine. Aynı yerine. Oh be, çıkardım. Hmm, telefon neredeydi? Heh, şuradan telefonumu almam lazım. Heh, telefonumu aldım. Hemen şurada biraz telefona bakayım. Ay ne güzel danslar yapıyorlar. İnanamıyorum. Bunlar acayip güzel olmalı. Ben de böyle yapabilir miyim? Ya çok güzel kadınlar var. Ama ben onlardan kesinlikle daha güzelim. Suratıma baksanıza. Ben onlardan daha güzelim bir kere. Hı. Evet. Şimdi şimdi biraz bir şimdi dans edeyim. İşte aslında hiç çalışmadım ama yine de dans edebilirim. Dıkşın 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 diye.
Tupta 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 tupta. Evet. Hemen dans etmeye başlayayım. Tupta tupta. Evet, tupta tupta diye dans ediyorum. Oye, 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 oye. Oye, tupta tupta diye dans ediyorum. Oye, tupta tupta, tupta tupta diye dans ediyorum. Tupta tupta diye dans ediyorum. Tamam, bu kadar yeterli. Bitir. Uh, hala dans ediyorum. Ay, durdurayım hemen. Sonunda kendimi durdurdum. Oh be. Biraz pizza yiyeyim. Oh. Ay, yorum geldi. Bakayım şu yoruma. Bin tane yorum gelmiş. Bu çok güzel demektir. Ne? Dur bir dakika. Ne? Abla çok kötü yapıyorsun. Ee, İğrenç danslar. Çok çirkinsin mi? <gasps> İnanamıyorum. Ben çirkin miyim? Şimdi bir tane daha yorum geldi. Çok çirkin, çok çirkin, çirkin, çirkin. Çirkin dünyasına katılmışım. İnanamıyorum. Hemen bunu durdurmam lazım. Şuradan e, e, bir kilo makyaj sipariş etmem lazım. Dın dın, dıkşın dıkşın. Bütün makyaj setlerinden sipariş edeceğim. Hmm. Evet, oldu. Getir'den sipariş ettim. Aslında Getir yemekten sipariş ettim. Dur, ne aldım bir sayayım. E, patlıcan, fasulye, e, sonra sonra domates ruj olarak, bir de üzüm. <gasps> Ah, evet, bunlar çok güzel makyaj malzemeleri. Hemen. Yani rengi demek istiyor herhalde. Neyse. Biraz bekleyeyim. Ding dong. Ah, geldi siparişim kesin. Kesin. Ah, gelmiş. Hemen hemen şu yerden kutumu alayım. Şu yerden. Vay be, bir, bir poşet dolusu makyaj sipariş etmişim. Eh, evet, şimdi şunları alayım. Eve gideyim. Şunları koyayım şuraya. Şimdi makyajımı yapayım şurada.
Evet, hazırım. Çok güzel olmuşumdur ya. Bir aynada kendime bakayım. Şöyle şurada. Hakikaten de çok güzel olmuşum. Hemen ben gideyim. Hmm. Şimdi çekeyim. Böyle şimdi bir fotoğraf çekeyim. Çıkırt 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 ve çıkırt çıkırt ve çıkırtların çıkırtı. Evet, oldu. Hmm, güzel diyorlar ama bundan daha iyisini yapabilirim bence. Hmm, bir yine diyeyim. Bunun daha iyisini yapabilirim dostum. Hmm, şimdi kesinlikle harika olmuşumdur. Hmm, kendime bakayım. Hmm. Oo, çok güzel olmuşum hemen. Şöyle fotoğraf çekelim. Böyle bunları TikTok'ta paylaşayım. Çıkart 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 ve yine çıkartların çıkartı. Evet, şimdi bunu yayınlamam gerek. Evet, mükemmel demişler. Oh, birisi arıyor. Dıt dıt dıt. Alo, TikTok'tan e, çok iyi şeyler kazandınız. Ne? Bir poşet dolusu makyaj. Ne? Ama ben almıştım. Ding dong. Ya yine gelmiş. Alayım şunu. Ah. Bu kadar makyaj malzemesi bana yeter. Hmm. Şimdi şimdi bir ev almam gerek. Kesinlikle evet. Hmm, bu evi satayım bence. Evet. Evet, yeni evime taşındım. Hmm, o kadar çok para kazandım ki hemen bu çantayı bu paralarla doldurmalıyım. Hadi sığın. Sığın artık. Ah, sığdılar. Huh. Sonunda oldu ya. Vallahi çok uğraştırıcıymış bu. Evet, kesinlikle acayip çok uğraştırıcı. Neyse, şu parayı şöyle bırakayım. Ay, şöyle bırakayım. En yeni model arabam var. Türkiye'nin en kaliteli arabasından var. E, evi, evi, evin kilidini açayım. Şuradan şöyle çıkırt çıkırt. En yeni, en yeni model arabayı aldım.
Bu süremiyorum sanki, dur. Heh, bozuk sandım ya. Şuradan döneyim. Şuradan şöyle geri geri. Şöyle mezar, şöyle şuradan. Biraz dondurma mı yesem acaba ya? Dondurma yiyeyim, evet. Yenisini alırım. Ay, bu arabada çok zor kullanılıyormuş ya. Şöyle dondurma yiyeyim. Vanilya bana çok yakışır. Nefis. Oh. Yedim. Ay, saat çok geç olmuş. Saat saat on olmuş. İnanamıyorum. Hemen eve hemen eve gitmem lazım. Ay, hemen evime gitmem lazım. Geldim. Kapı açık zaten. Şuradan hemen makyajımı falan çıkarayım da yatayım. Hmm. Yatmak için hazırım. Artık uyuyabilirim. Hmm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Uma, umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Yani uğraşıyorum birazcık aslında. Ama yani tek başıma çekiyorum bazı videolarımı. Yani Brookhaven özellikle, çünkü kuzenim ve abim sevmiyor. Neyse arkadaşlar, daha çok videoyu uzatmak istemiyorum. Herkese görüşürüzler diliyorum.